Bu görmüş olduğunuz bitki de yapraklarından anlayabilirsin. Ee, aslında şeye de benzer birazcık, e, biraz küçüğü gibidir hardal otunun ama hindibadır. Ee, yazın böyle sarı sarı çiçekler açar ve çiçekleri gittikten sonra da pamukçuk bir şekilde bazen şeytan tüyü der oynardı çocukken ama çok yararlı bitkidir. Hindiba olarak geçer ve bunu da rahatlıkla salatalarınızda yiyebilirsiniz. Muhabbet kuşları da aynı zamanda çok sever. Evinizde kuşunuz da varsa onu da verebilirsiniz. Ama tüketmenizi bu güzelliklerden bahar aylarında yararlanmanızı tavsiye ediyorum. Bunu da kısacık anlatalım.
Bunların sarı renkli olanlarına kara hindiba, mavi renkli olanlarına da beyaz hindiba denir.
Evet, hindibalarımızı güzelce yıkadık. Küçük böyle hardal otuna benzeyen bu bitki aslında papatyagiller ailesindendir. Kötü kolesterolü düşürücü etkisi olduğu bilinmektedir. Bununla beraber e, kalp damar e, sağlığı açısından e, kanı temizleyici, e, damar sertliğini tedavi edici, kalp sağlığını koruyucu etkileri bilinmektedir. Ve bu hastalığı olan kişiler tarafından daha çok tüketilmektedir. Antioksidan etkisi olan bütün bitkilerin kan temizlediğini biliyoruz. Bu da yoğun antioksidan içerdiği için kan temizleyici olarak da görebilirsiniz. Yine bahar aylarında e, aslında her mevsim rahatlıkla bulabileceğiniz bir bitki ama şu anda baharda taptaze çıkmışlar kırlarımızda. Bunu yemeklerinize de katabilirsiniz. Yemeklerinizde de kavurarak kullanabilirsiniz veya salata olarak da tüketebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın, keyiflerle kalın.